Sorumsuzluğunuz yüzünden az kalsın okulu yakıyordunuz. Hepiniz yıl sonuna kadar izinsizsiniz.
Hocam onu anladık da bu tel örgüyü niye çekiyoruz onu anlamadık.
Rahat durmayıp kaçmaya kalkacaksınız. Sizi okulda tutabilmek için başka çarem kalmadı da ondan.
O zaman buranın adını değiştirelim hocam.
Ne diyelim oğlum?
Özel Çamlıca Hapishanesi.
Yahu siz talebe misiniz, abone misiniz? <laughs>
Sana ne ulan?
Bela mısın be?
Ulan bu veletten nasıl kurtulacağız?
Sabredin, şurada liseyi bitirmeme üç yıl kaldı. O zaman kurtulursunuz. <laughs>
Ulan bu herif benden önce liseyi bitirirse kendimi intihar ederim vallahi.
Burası okul. Burası da Hababam sınıfı. Şuradan kazacağız. Önce bahçeden, sonra caddenin altından geçip karşıki harap köşkün bahçıvan kulübesine varacağız. Tamam mı?
Tamam tamam.
Sadece etüt ve boş derslerde kazacağız. Kazma kürek kimde? Hadi gelin. Nerede testere?
Durun lan! Temel atma merasimi yapmayacak mıyız?
O ne domdom?
Horoz! Tünelin açılışı için kurban keseceğiz.
<laughs> Hay aklında bin yaşa ama kim kesecek?
<laughs> Ya, e, abdestli biri lazım.
Demek sonunda bana muhtaç oldunuz. <laughs> De bakayım onu bana.
Ya şu inek dururken zavallı horozu niye kesiyoruz be?
Evet, eşol eşek! Tövbe estağfurullah! Bismillah!
Şimdi hepiniz merak ediyorsunuz ben buraya niye çıktım diye. Bu okul ahşap, her an yanabilir. Onun için bir tehlike anında buradan branda üzerine nasıl atlayacağınızı size göstereceğim. Unutmayın, bu bir yangın provasıdır.
Ya güdük, okulu tekrar mı yakacağız ya? <laughs>
Şimdi brandayı iyice gerin. Evet, atlayış stilime dikkat edin. Bir, iki, üç!
Paşa Nuri geliyor.
Dikkat!
Ah!
Şu gördüğünüz köprücük kemiği, tamam mı? Neymiş?
Köprücük!
Ha, şu da kaval kemiği, neymiş?
Ben hamal mıyım lan? Eşol eşekler! Yine toz oldular, Allah Allah! Hep ben mi çalışacağım, it oğlu itler?
Sen, Necmi, anlat köprücük kemiğini.
Ee, köprücük kemiği küçük bir köprüye benzer. Mesela Galata Köprüsü'nü hocam. Ay, e, şey, e, büyük köprü örnek Boğaz Köprüsü'dür hocam.
Ne zıplıyorsun öyle? Sen benimle alay mı ediyorsun?
Gelme! Gelme!
Niçin gelmeyeyim oğlum?
Ne diyorsun lan güdük?
Gelme! Git, git!
Korkma oğlum, bir şey yapmayacağım.
Çekilsene ulan! Çıkamıyorum.
Çıkma! Çıkma! Git!
Nereye gideyim?
Git işte!
Nereye?
Of! Hocam, Necmi'nin siniri bozuldu. Dersi bilemeyince hep böyle olur efendim. Müsaadenizle ben devam edeyim.
Peki oğlum, anlat.
Şşş, çıkma, çıkma be!
Köprücük kemiği son derece nazik bir
Benden Şaban.
Aptal herif, kül yutmaz derste be!
kemiktir. İsminden de bellidir.
Ne derste mi?
Köprücük.
Ah canım! Vah hocam benim, vah vah! Görmeyeli ne kadar zayıflamışsın! Kemiklerin sayılıyor ya!
Şaban!
Efendim hocam?
Neredesin sen?
Ben buradayım da sana ne oldu böyle ya?
Şaban!
Ya dur şimdi hocamla konuşuyorum, ah canım benim!
Şaban!
Ne? Ee, sen kül yutmasan peki bu kim ya? Kıymetli arkadaşlarım, bunca emekten sonra nihayet tünelin sonuna varabildik. <laughs> Üstümüz bahçıvan kulübesi. Ve bakayım tulumcuğum şu testereyi.
Al.
Ha canım. Tuh, ha bismillah. Gel canım güdükçüğüm. Ver elini öpeyim. Hadi anam. Amma da ağırsın be domdom.
Mahmut Hoca.
Evet Mahmut Hoca. Bu ona karşı kazanmış olduğumuz büyük bir zaferdir. <laughs> Ver elini bozum. Hadi gel ver elini bakayım.
Şimdi bizi arasın dursun bakalım. <laughs> Gel lan şişko.
Şaban.
Ne? Aa, Mahmut Hoca. Mahmut Hoca! <laughs> Mahmut Hoca'ya bakın! Mahmut Hoca! O da kaçmış. Sen de mi kaçtın Mahmut Hoca? <laughs> Tünelde karşılaşmadık ya. Hoca Mahmut. <laughs> Mahmut'u görüyoruz. Aa, Allah! Çocuklar! Sakın gelmeyin. Tünelin bu ucu bombok bir yere çıktı.